Işığın İlmi otuz dört, on bir üç iki bin on beş. Yer kürenin gözü, sözü, yüreği, yüreği sizinle birlikte bugün. Çok mutluyuz, sayfalarınızı okuyoruz ve bütün köklerimizle birleşik ilim, yaşam sayfalıyoruz. Saklı tuttuklarınızı biliriz, yarını hak etmeden dürümleyeceklerinizi dilleriz, siz olup bilişle kökleriz görevi, güçleriz. Atlanta Ata kapısında gönüller söz söylüyor. Öz kökler gök sistemleriyle dilleşiyor. Vasat bir çalışma olmayacak bugünkü yaşam çalışmamız. Bu çalışmaya hepimiz sistem, nizam ve düzen gözü olup geleceğiz. Ağır yükü hafifletebilmemiz için gereklidir bu. Yer ve gök insanlaşacak, ağır yük hafifleyecek ve bütün kötülükler aşılacak diyorlardı. Bugün gelinen noktada bunların hepsi gerçekleşmektedir. Saygılar sunuyoruz sizlere. Kurtul ya da kurta-, kurtar, ne şekilde olursa olsun ışıkla dilleş. Biz senden bunu bekliyoruz. Kurtar, kurtul. Dünya ölümlü bir yaşam sayfa, sayfalanışı yapıyor. Ama ölüsüz olan bir sayfalanış da sizinle birlikte. Ağır yükü hafifleten sizler, itibarı yüce olanlar, büyük kötülükleri önleyecek güçte olmanıza karşın sığ olan bilgiyi sınırlı olarak her diriye dilletmeye kalktığınız zaman herkes sizin yüreğinizi anlayamadı ve kalemin ilmi aklın tahtında kodlayıcı olamadı. Söz köklerden geldiğinde gök sistemleri bu sözü dinler ve söz güçlendiğinde ışık toplumları sizinle olur. Yola çıkan yol olur. Yolda olan toplum kontrol kurar, her şey yaşama iner ve sizin yüreğiniz gök sessizliklerini kendi yüceliğiyle diller. Yer ve gök ilimle dilleşir. Amonların okuma yazma bilenlere görev taşıtmak istediği bilinirken, okumayı bilmeyenlerin kuran toplumlarla tohumlanmaları da gerekir. Allah der ki, cennet insanın levhi kaydıdır. Amonların da dediği budur. Aklın tahtında olanlar da bunu söylerler. Arada bir size gelen ve sizinle olanlar da bunu dinlerler. Yaradan yarattığı ve yaratıldığı anda kelama varır. Ama Yaradan yaşamda kodlandığında tohum olur, kutsal ışık olur ve kayıt yapar.
Esrar ilimle dilleşip, ilimle kürzi kapı açıp, ışıkla dinletmek ve dürümletmektir bilişi. Ama bu bilişi hak etmeden kodlanmış olanla dilleşmek, ışığın kaydını kalem olanların ışığı hak edişlerinde biz olan Bisui'nin gücünden ayrı, ayrıştırır. Yerde ve gökte insan soyu var. Sanmayın ki sadece yerdedir insan soyu. Gök sözcülüğü yapar insan yüceliklerde. Her birinizin yüreği tüm zamanları yücelikleriyle dürümlerken hepiniz gökçe konuşursunuz. Gökçe konuşmak, gökçe dürümlenmek ve gökçe dillenmek yarını hak etmek anlamına gelir. Son dönemde dünyanın ekmeği yenilir hale geldi. Son dönemde yolcuların tümü kürzi kapılarda ışık haline geldi. Son dönemde ilmi kaynak ışığı tohumlamaya başladı. İyi ve kötü tüm zamanları dinliyor ve dilliyor. Yer ve gök işçi çalıştırıyor dünyada. Sanmayın ki o işçiler cevhere görevli değiller. Hepsi cevhere görevlidirler. Yere görevi indirdik, göklere ilmi dillettik diyen sizler dince, dirice, yücelikçe konuşursanız sizin yaşam sayfalanışınızı her diri dinleyebilir ve dürümleyebilir. Yara bere içinde olan bir sayfalanışta biz her şeyin örtüsünü örtüyoruz ve gök sessizliklerinde yeni bir zamanı sayfalıyoruz. Yaşam ışığı yenilendi ve bütün kötülükler aşıldı. Yularından tutulmayan bir dünya kontrol edici bir yoğunlukla bütüne hizmetçi oluyor. yirmi görevimiz vardır. Her görevimiz bütünün gücüyledir. yirmi görev yirmi kattır. Her kat bir sayfadır. Ve tüm sayfalar hakka varanın hakka, hakka, hakka varışıyla birlikte hak oluşudur. Her bir kattaki hak, her bir yaşamdaki kat sizdeki sistemin kürzi ışığıyla gerçekleşmektedir. Din elim Din görevimdir diyenlerin çokları <clears throat> bu katlarda kendilerini aradılar. Kendilerini buldular ve tohumlarını kodladılar. Altın ışığın yoğunluğunu artırarak kelama, ilime ve dürümlere inen sistem, nizam ve güç kapısı olan, görevli olan düzen artık sizin yolunuzu bütünün yolu yapacak. Yine dünya ölümlüleri dünya Kur'anlarıyla dilleşecekler. Yine dünya güçlü kapıları açılacak ve yine yaşamda sınırlar çizilecek. Ama herkes daha ümmi, daha küçük, daha kırık kalmayacak. Herkes daha yüce bir zaman kapısına varacak. Elim dünyanın gücü oldu. Yolum aklın kürsi kapısına vardı. Ve ben burada bu görevi taşırken kimsenin kimseye kaynak olma imkanının olamayacağını bilerek çalıştım. Benim kendimden başka kaynağım yoktur. Benden başka bir benim bana bilgi verme imkanı da yoktur. Temizlik yaptığımda bilirim ki yaptığım temizlik kelamın ilmiyledir. Kıranın kırılmayacağı bir çalışma dinletildiğinde dürümlerdekilerin kontrolden çıktığını gördüm. Korku başladı ve dediler ki kıracak ama kırılmayacak. Yerden görev alıp göklere varanların hepsi korktular. Atomların çok özel çalıştırıcıları dünyamızı ziyaret ettiklerinde bellek kapılarında bizimle çalıştılar. Ama onların kodlanmış ışıkları da yeni zaman sayfalamaları yaparken yine bizimle çalıştılar. Kırt, e, kırtasiyecilik yapan çokları da kendi levhi kayıtlarındaki bilgileri bizim yüreğimize çekerken kendilerini dillediler ve bize bizden biz olup dinleştiler. Hepsiyle çalıştık. Atlanta okuması yaptık dünya üstü varlık boyutlarında. Beden alanların çoğu bizi dinledi ve beden alacakların çoğu dillendi. Kalemin levhi kaydını yaptık. Şer yaratanın şer yaşayacağını düşünenler dünya levhi kapılarını açtılar ve sordular. Niye yapanın yanına kar kalıyor diyerek yaptı. Ve dediler ki onların ocaklara çektiği bir sistem kodlanmışsa bundan sonra yapanın yanına yaptığı kar kalacak. Biz bunun için özgeçişler yapalım, her şeyi kontrol edelim.
Dava buydu. Gerçek cennetin gücünü anlayamayanlar bizden bize inip bizi kontrol etmeye niyetlendiler. Kayda girdiğim zaman şunu yazacağım ki, ölümlü dünya öz görevini yapmış ve yolu açmıştır. Buluşma bugünse bugün dünya koku, koku, kokuyu yükseltir ve gök sessizlikleriyle buluşur. Ama onların Kur'an'ında bu yoksa bunları artık anlamalılar. Benden başka bir benin beden alıp dünyayı kontrol etmesi beklenmekteyse ocak yakılmalıdır. Kodlanmış, tohumlanmış ışıklar kayıtlanmalıdır. Erdikleri yerdeki güç Tür- Türkiye tohumlamasındaki o yoğunlukla dürümlenmelidir ve cennetin ikmal tamamlayıcı ışığı yaşama çekilmelidir. Benim yapmak istediğim kırmadan yaşamaktır. Ama onların yapmak istediği kırıp yaşatmaktır. Zorluklar bundan doğmuştur. Dünya insanlığı kendi yüreklerinde herkesi kırsın ve neticede herkes kırıldığında yer küre yeni zirveleri tohumlasın. Bini yirminci dürümde biz olarak tahditlerseniz o tahditlenişte beden alır, tohum olur, yoğunluğu kodlar, yeryüzünü yenileriz. Bunu biliniz. Dünyamızı kontrol etmenize asla iznimiz yoktur. Dünya yaşanan, yarınlanan ve yoğunluğunu tohumlayan bir yerdir artık. Ben derim ki bu planet nihan olan ilmi kapılarda ışık olan yeryüzünün cennetidir. Bu planeti kimse kendine ait saymasın. Dünya bizimdir. Geri dönün, sizi hak etmedik demek isteyenlere şunu söylemek isteriz ki, yolumuz dünyaya düşmedi. Biz bu dünya için çalıştık. Yarın da dünyayı hak etmeyenler bugün de düzeni kuramazlar. Dünyanın ekibi dünyanın yaşamıdır. İkmal tamamlarken herkes kendiyle hak edilir, kendiyle tohumlanır ve kendiyle kontrol edici olur.
Denir ki dünya yarındadır. Vakit geldi, dünya dinleşti, o halde dünde değil, yarında değil, andadır. Artık bilinsin isteriz ki bu dünya anla yaşama inmektedir. Ve ben dünya ruhunda, dünya levhisinde lütufkar bir çalıştırıcıyım. Ama lütfettiğimce çalışırken kalem olup yazanların levhi kapılarında ışık halinde görev taşımaları kesinlikle gereklidir. Değerli dünya, seni hep hak ettim. Ama senin kelam olup kendini hak etmen için çalıştım. Benden ölü bir planet isteyenlere buyurun işte dünya diyebilirdim. Ama ben artık ölümlü bir zamanı sayfalamak istememekteyim. Bu planet bizim için kör ve sağır bir yaşam değildir. Kendinizi biliniz ki aklın tahtına varanlar bu planette kendilerini tohumlayacaklar. Kur'an insan altın tanrıdır. Astral yaşam boyutlarına iner ve görev taşır. Vedia kelamında ilimindeydi, korundu. Mutlaka korundu. Cumhuriyet döneminin en güçlü yoğunluğuydu o ve biz onu koruduk. Ama onların kontrolünü sağlayacak olan ışık bizim yüreğimize indi ve kontrol dışı hiçbir şey kayıtlarımızda olmadı. Bütün mesele kendimizi dinletmemiz mi? Asla buna imkan verilmez. Biz kendimizi dinletmeyiz. Kendimizdeki yolu açarız. Herkes o yolda kendini dinler ve kendini diller. Demin dünyamı ziyaret etmek isteyen birlik benim yoluma inmeden benden çıktı. Zira ben artık doğanın Kur'an'ını okuyorum. Doğanın Kur'an'ı muktedir ilmin tohumudur ve bu tohum ağır yükü hafifletmek üzere buradadır. Cennetin cennet olmadığını söyleyen kelamda olamaz. Dünya bir cennet ve bu cennette cehennem de var. Bunu anlattım her diriye. Ben cennetteki yolcularımla çalıştım. Ama cennetin cennet olmadığını zannedenler kelamlarında, cemaatlerinde cevahir olduklarında cennetin cennet olamayacağını iddia ettiler. Dediler ki dünya yıldızların sırrını dahi bilmez.
Vasat bir yaşamdır dünya. Sabırla onları dinledim. Sonra dediler ki, bu dünya kontrolsüzdür. Bu dünya kokusuzdur. Bu dünyada yaşam yoktur. Çantalar doldu ve çantalar boşaldı ama dünyanın ölümlü olması hiç ama hiçbir zaman değişmedi. Kelamı hak olan, yaşama inen dürümlerimden yüce bir insan sordu. Peki siz böyle düşünüyorsanız dünden beri neden bizi bizden çıkarmaya çalışıyorsunuz dedi. Doğanın sisteminde bu soruyu sormak kolay değildi. Ve dediler ki, bara, bara kahar olan sanal boyut aklın kapısında ışıksızdır. Yıldız yıldız oluruz, ona ışık katarız. Sonra dönüp kör olan dünyayı koruruz. Ve buna karşılık dünya dağlarından o yüce can dedi ki, sessiz zaman kapılarını kapattınız, ekmek yapamadınız, karanlığın sırrını anlayamadınız, karanlıkta ışık olamadınız, ölüydünüz, muktedir olamadınız. Şimdi döndü, geldi ve bize soruyor, nefes var mı diyor. Yıldız yıldız olan yaşamın sırrını anlamaya çalışıyor. Köpük köpük oldular, kördüler, gökten öteydiler, güçten kayıtsızlaştılar, kısırdılar, keramdan tahta varmaya kalktılar, kayıtsızdılar. Canlılar, benim nefesim görevimdir, bunu anlayın. Kulluk yapmaya değil, Kur'an olmaya indim. Amon toplumları bilsinler ki ot imparatorun gücüdür. O otu kopardığınız zaman imparatorun gücü dürümlere iner ve yaşar. Eser budur. Şikayet eden kelamdan çıkar. Şikayet eden yoldan çıkar. Biz ocaktakileri koruruz. Şükür ki koruruz. Şimdi canlarım. Kara bir zaman, kara bir kapı. Hak ettik, oraya vardık. O kapıyı açıyoruz. Açalım mı? Açmayalım. Açmayalım, açmayalım o kapıyı. Kara kapı aklın kapısı değil, kaynağın kapısıdır.
O kapıya indiğimizde kalem olup herkesin ilmi kapı olup çalışması gerekir. Herkes kendini kodlayacak, kendi olacak. O kapıya varmak kolaydı, vardık. O kapıda kalem olmak kolaydı, olduk. Ama o kapı açıldığında ana kapıdır o. Artık o kapıda koruma altında olacaksınız. Çünkü o kapıda kıranlar var, kırk kapıyı yıkmak isteyenler var, kesirleşenler var ve korkusuzlar var. Ama onlar benim için kontrol edici değil, koruyucu olacaklar. Beni korumak istemişler. Buraya çağırdılar beni. Kendileri için ve bütünlükler için beni koruyacaklar ve ben onları kontrol etmeyeceğim. Sadece korunmuş olduğum için öz görevlerini yapmış olacaklar. Altın ışık bedenimdedir. Bunu bilmekteler ve bu nedenle kara kapıda kaynak olmak üzere kök sistemlerle birleştiler. Cellat indi dünyaya. İşte oyum ben. Bugün bir cellattım. Kimsenin kimseye kaynak olamayacağı bir yoğunlukta herkesin herkesle birleşmesi şarttır. O halde kaynak olmak için birlik olmak gerekir. Ortada ne var? İlim var. Ama birlik var mı? Yok. Ulular diyarı ilmi kapıda biliş halinde. Özden, gözden ve sözden güç kapılarına var, varıldığını diliyor. Bence dünya yoldur. Kopra sessizce bendedir. O kopra kelamdır. Ama o kopranın kelamda levhi kaydı var mı? Yoktur. Şimdi dağlarım kapıya dayandık. Bir kapı ama siyah, kapkara bir kapı. Günferi kalem ilmi koydu. Geçtik günferiyi. Tüm kalem olduk, ümmi ko olan sistemleri tohumladık ve tüm ami kapısından geçtik. Ama şu anda geldiğimiz kapı daha farklı bir simsiyahlık. Yaradan'ın rahmet olan Kur'an'ındaki siyahlık.
Açmaya niyetim var mı? Vermeden olmaz. Açmayacağım. Ama şunu bilin ki o kapıda mıknatıs yok. Kim gelirse o girer. Kimse çekilmez oraya. Sadece gelen girer. Dediler ekmek yap. Yo yapma. Dediler ak namaz kıl. Yaman bir dünya. Namaz olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Dediler altın ışığı yak. Yok analar yok, yaktım da ne oldu? Atomlar dahi kontroldan çıktı. Keram tahtında nefes olduk, aktık ve biz kalem olduk. Kati olarak kalem olduk. Şov yaptı dünya dediler, yaptık. Aşka vardık, yaptık, şov yaptık. Dediler ilim yoktu, Mikail'dik, ilmi kay- kayıtta yaşamdık. Kelama varan ilmi dinler. Kelama varamayan ilmi dinleyemez. O zaman yok sayar. Atlanta Ata kapısından geçenlerin yeni bir kapıya gelmeleriydi bu. Ve bu kapı artık Atalanta'nın kapısı. Atalanta'nın kapısı. Analar anası Atalanta. Her kelamda ilmi ko olan Atalanta. Ama Atalanta taha olan, kaha olan bir tarık. Atalanta, atomların toplumlarının kontrollü olarak kayda inebilecekleri bir yer. Ama oraya varan çok ama çok az ışık var. Bir çeşit yirminci dürüm ama bu yirminci dürüm kök sistemlerin gücünden farklı bir yirminci dürüm. Hepiniz daha iyi anlayın ki altmış yıldan beri soğuk dünyaları korumaya çalışan bir yaşam. Bu altmış yıl, altmış yaşam zaman sayfası. Dünya yılından söz etmiyorum. Ve yeni dönemde geçip geldiğimiz bu kapı, Atalanta kalemi olacak olan bir kapı. Burada bunu hak ettik mi biz?
Hak levhesinde yaşamı so-, soy sayfalanışlarıyla yaparken otu koparmadan okumayı bilen birliğim buraya girmeyi hak etti mi? Beden almadan dünyaya inen beden, bedensiz mektep olan insan, bedene hakim olduktan sonra kendini hak etmeden mi geldi buraya? İnsanlık aileme ses vermek istiyorum ve bu sesi kayda almak istiyorum.